Merhaba sevgili öğrenciler, bursluluk hazırlık serimizde yeni bir konumuza daha geçiş yapıyoruz. Doğal sayılar konusu. Bu konumuzu önceki sınıflarınızdan da hatırlıyorsunuz. Bunun üzerine, önceki bilgilerin üzerine biraz daha ekleme yaparak konumuzu geliştireceğiz. Anlamanız daha kolay olmuş olacak. Şimdi ele aldığımız bir sayıyı arkadaşlar 4. sınıfta binler basamağına kadar, yüz binler basamağına kadar görmüştünüz. Buraya kadar yapıyorduk. Bu sene üstüne milyonlar, milyarlar ekleyerek sayılarımız üste doğru hangi mantıkla arttığını da görmüş olacağız. Şimdi basamak ve bölük değerleri arkadaşlar sorularda en çok karşımıza çıkacak tanımlar olacak. Bunun için basamak ne demek, bölük ne demek, basamak değeri ne demek, özellikle bunu kavramaya çalışalım. Bunu anlamadan konuyu geçmeyin ve şurada göstermiş olduğum tabloyu arkadaşlar mümkünse not kağıdınıza yazın ve karşınıza asın, soruları çözerken buraya bakabilirsiniz. Şimdi burada 9'dan başlayarak farklı rakamları kullanıp 1'e kadar bir sayı oluşturdum. Şurada oluşturduğum her 3 haneyi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir bölük diyoruz. Burası birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğü olmuş oluyor. Şimdi birler bölüğünü de kendi içinde paylaştırıyoruz. Bakın birler bölüğü. En başta bakın nereye doğru gidiyoruz? Sağdan sola doğru gidiyoruz. Birler basamağı var. Sonra onlar basamağı, sonra yüzler basamağı var. Bakın yüzler basamağına dikkat edin, 300 diye okuyorum. Onlar basamağında 10 ve katlarını okuyorum. Bakın burada 20 ve birler basamağında 1'den 9'a kadar olan rakamları okuyorum. Mantığını kavramaya çalışalım. Geldik binler bölüğünün ilk sayısı binler basamağı. Bakın bunu okurken 4000 diye okuyoruz. Dikkat edin, burası 10 binler basamağı, 100 binler basamağı, milyonlar, 10 milyonlar ve 100 milyonlar şeklinde gidiyor. Her seferinde 1, 10, 100, 1, 10, 100, 1, 10, 100 şeklinde devam ettiğini görebiliriz. Şimdi bakalım bununla ilgili şurada bir çalışma yapalım, nasıl olacak? Bakın hemen sağ tarafta bir alıştırmamız var. Burada bir sayı vermişiz. Sayı üzerinde bizden bazı soruları yapmamızı istiyor. Buradaki sayımızı okuyalım. Sayımız kaçtır?
Bakın okuyalım. 247 milyon 256 bin 321. Şimdi burası bizim birler bölüğümüz, burası binler bölüğümüz ve burası da milyonlar bölüğümüz oluyor. Binler bölüğündeki en büyük rakam kaçtır? Binler bölüğünde 2, 5 ve 6 var. En büyük rakamımız 6 olacak. Birler bölüğünün rakamları toplamı kaçtır? Birler bölüğünde 3, 2 ve 1 var. Topladığımızda 6 sonucunu elde ederiz. Yüz binler basamağındaki rakam kaçtır? Gelelim. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Yüz binlerde 2 olduğunu görüyoruz. Basamak değeri ile sayı değeri aynı olan rakam kaçtır? Burada birler basamağının basamak değeri de 1'dir, sayı değeri de 1'dir. Bu şekilde gelen soru birler basamağı olur. On binler basamağı ile 100 milyonlar basamağı yer değiştirirse sayının değeri nasıl değişir? Şimdi 10 binler basamağında burada 5 olduğunu görüyoruz. 100 milyonlar basamağında da 2 olduğunu görüyoruz. Şimdi yeni sayıyı yazıyoruz. 5'i başa getirdim. 47 oldu. Sonra 2, tekrar 2 geldi yer değiştirdiği için 6 oldu ve 321. Sayımız ne oldu? Artmış oldu. 247, 256 bir önceki hali ve 321. Peki sayımızın değeri ne kadar değişti? İşlemimizi yaparım arkadaşlar. Çıkartmayı biliyoruz eskiden. 1'den 1 çıkarttık 0, 2'den 2 çıkarttık 0, 3'ten 3 0, 6'dan 6 0. Burada 1 kaldı. 12'den 5 çıkarttık 7 oldu. 1'den 2 çıkmaz. Burada 6 oldu. 11'den 2 çıkarttık 9 oldu. 6'dan 7 çıkmaz. Burada 3 kaldı. 16'dan 7 çıkarttık 9 oldu. 3'ten 4 çıkmaz. Buradan bir tane aldık. 13'ten 4 çıktık 9 oldu ve 4'ten 2 çıktık 2 oldu. Sayımızın değeri arkadaşlar bu kadar artmış oldu. Buna dikkat ettik. Geldik. Devam ediyoruz şimdi. Sayı değeri ve basamak değeri arkadaşlar bakalım. Şimdi basamak değeri nedir? Basamak değeri rakamımızın bulunduğu basamaktan dolayı kazanmış olduğu değerdir. Birler basamağındaki sayımız 1 diye okuruz.
Şimdi buradaki sayımız onlar basamağındaki sayımız, bakın 2 var, 10 var, 20 diye okuruz. 3 ve 100 olduğu için yüzler basamağını 300 diye okuruz. Binler basamağını bakın 4 tane 1000, 10 binler basamağında 5 tane 10 bin yani 50 bin, 100 binler basamağında 6 tane 100 bin, 600 bin, milyonlar basamağında 7 tane milyon olduğu için 7 milyon, 10 milyonlar basamağında 8 tane 10 milyon olduğu için 80 milyon ve burada 100 milyonlar basamağında 9 tane 100 milyon olduğu için 900 milyon şekliyle okuruz. Bakın buradaki verilen sayımızda kırmızıyla gösterilen rakamlarımızın basamak değerini bulacağız. Bunun sayı değeri arkadaşlar 3'tür. Basamak olarak nerede? Yüzler basamağında olduğu için bakın 1, 10, 100. Yüzler basamağında olduğu için 3 tane 100 var ve basamak değeri 300'dür. Geliyoruz buraya. 9'un sayı değeri 9'dur. Basamak değerini sorarsa neredeyiz arkadaşlar? 10 milyonlar basamağındayız. 9 tane 10 milyon, bu şekilde 9'dan sonra rakamların yerine 0 yazarak buluyoruz. Yani basamak değerini bulurken şunu kullanabilirsiniz yöntem olarak. İstediğimiz basamağa geleceğiz. Bundan sonraki hepsinin yerine 0 yazdığınızda basamak değerini bulursunuz. Mesela 4'ün basamak değerini isteseydi 4'ü yazacaktık. Sağdaki sayıların yerine 0 yazacaktık ve bunun basamak değerini bulmuş olacaktık. Bununla ilgili hemen şuradaki sorularımızı yapalım. Bakın burada bir örneğimiz var. Basamak değeri en yüksek olan rakam kaçtır? Basamak değeri en yüksek olan rakam her zaman en soldaki olan rakamdır. Yani burada 2'dir arkadaşlar. Sayı değeri en yüksek olan rakam kaçtır? Sayı değeri bunların içerisinde en büyük olan rakama bakıyoruz. Burada 7'nin en büyük olan rakam olduğunu görüyoruz. Basamak değeri en küçük olan rakam en sağda olandır. Yani 1'dir arkadaşlar. Sayı değeri en küçük olan rakam yine baktığımızda burada 1 olduğunu görüyoruz. En çok tekrar eden rakamın basamak değerleri toplamı kaçtır? Burada en çok tekrar edenin 2 olduğunu görüyoruz. 2 dışındaki rakamların yerine 0 yazacağım. 2 yazdım, 0, 0, tekrar 0, 2 yazdım, tekrar 0. Bakın ne yapıyoruz? Bunun dışındaki bütün rakamlar için 0 değerini veriyoruz.
Eğer basamak değeri ile sayı değeri aynı olan başka bir sayı isteseydi, bunun içerisinde 0 rakamı olsaydı, bakın mesela şurası 0 olsaydı varsayalım. Bakın bunun basamak değeri 0, sayı değeri de 0. Bu şekilde içinde 0 geçen rakamlar olan sayılarda basamak değeri ve sayı değeri aynı olan yerler arkadaşlar neresidir? 0 olandır. Bir diğeri de eğer burası birler basamağında rakam 1 ise sayı değeri 1, basamak değeri 1 olduğu için bunun da sayı ve basamak değeri aynı olmuş olur. Buna dikkat edelim, hatırlayalım. Size bir tane soru. Evet, şurada verdiğimiz rakamı sayı için aynı soruları arkadaşlar cevaplamaya çalışalım. Sayıları okurken neye dikkat edeceğiz? Sayılarımızı okurken kıymetli öğrencilerim, önce biz birler basamağı bölüğü, onlar bölüğü ve yüzler bölüğü diye bunu ayıracağız. Sonra birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü diye ayıracağız. Pardon, hatalı söyledim. Düzeltiyoruz hemen. Birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğü diye ayırıyoruz. Sonra milyonlar bölüğüne geldik. Burada yazan sayımızı okuyoruz, 97. Sonra da bölüğün ismini okuyoruz, milyon. Sonra binler bölüğüne geldik. Kaç yazıyor? 54 bin ve birler bölüğünü aynen okuyoruz, 301. Bakın 97 milyon 54 bin 301. Şimdi burada aynı okuyuşları yapalım. Burası milyonlar bölüğü ve 7 var. 7 milyon. Binler bölüğünde bir şey yok, söylemiyorum. Birler bölüğünde 1 var. 7 milyon 1. Bakın burayı okuyoruz. Önce milyonlar bölüğünü okuyorum. 123 milyon 101 bin 100. Bakın hep üçlü okuyorum. Dikkat edin. Üçlü, üçlü, üçlü arıyorum. Yani bölüklerine ayırarak okuyorum. Bölük milyonlar bölüğünde kaç var? 100. 100 milyon bin. Bakın 1 bin değil. Bazı öğrencilerimiz bunu 1 bin diyor. Bin demek bir tane demek zaten. 1000 10. 100 milyon 1000 10. Geldik 2 milyar. Bakın milyarlar bölüğüne geçmiş. 321 milyon 123 bin 1. Bakın tek tek dikkat edin, okuyorum. Yine ayırdım. 100 milyon 1. Bakın binler yok. Burada birler bölüğünde de diğer sayılarımız yok. 100 milyon 1 olmuş oldu.
Sayıları sıralarken kıymetli öğrencilerimiz burada en soldaki sayıdan başlıyoruz. Öncelikle basamak değerine bakıyoruz. Basamak sayısı aynı ise en soldan başlıyorum. 2 ile 2'yi karşılaştırıyorum. Bakın buradaki bunlar aynı. O zaman bir yandakine geçiyorum. Kırmızıları karşılaştırdım aynı. Sonra buraya geçtim, morları karşılaştırdım aynı. Bakın burada 4'ü karşılaştırdım aynıymış. 1'i karşılaştırdım aynı. 2'yi geldim karşılaştırdım. Karşısında 3 var. Yani her bir basamağı kendi basamağındaki rakamla karşılaştırıyorum. Kim büyükse o sayı büyüktür. Soldan itibaren bakarak devam ediyoruz. Bu şekilde karşılaştırmalarımızı yapıyoruz. Hemen şuradaki örneğimize bakalım. Bu ikisi de arkadaşlar 7 basamaklı. 7 milyon, 7 milyon. Binler bakın bölüğünde bir şey yok. Birlere geçiyorum, buraya geldim. Burada 1 var, burada 0 var. O zaman buradaki sayım büyük. Geldik. Bakın burada 3, 6, 8 basamaklı, 3, 6, 9 basamaklı. Basamak sayısı büyük olan büyüktür. Geldik 3, 6, 9 basamaklı, 3, 6, 7 basamaklı. Basamak sayısı büyük olan büyüktür. Sakın burada 9'u görünce atlamayın. Yani burada 1 var, burada 9 var, 9 büyüktür demeyin. Öncelikle sayalım arkadaşlar. 3, 6, 9, 10, 3, 6, 9, 10. Devam ediyorum bakın. İkiler, milyarlar aynı, milyonlar aynı. Geliyorum binler de aynı. O zaman geliyoruz bakın burada 1 var, burada 10 var. Demek ki bu taraf daha büyük. 3, 6, 9, 3, 6, 9. Geldik yüzler aynı. Sonra binler bölümünde 100 var. Burada 0 var. Burası daha büyük olduğu için bu şekilde büyüğü göstermiş oluyoruz. Şimdi okunuşu 5.102.034 olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? 5 milyon yazdık. Milyonlar basamağı 5 milyon. Binler bölüğü kaçmış arkadaşlar? 102 bin yazıyoruz. 102 bin. Birler bölüğü 34'müş. 0,34 şeklinde yazıyorum bakın. Eğer iki rakam varsa burada 3'e tamamlayacağız ve yan sol tarafına 0 atacağız. 5.102.034 şu şekilde oluşmuş oluyor. Diğer sorumuza bakalım. Rakamları farklı 7 basamaklı çift doğal sayının rakamları farklı olacak, 7 basamaklı olacak ve çift olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane çizgi attım. 10 binler basamağında 9 vardır. 10 binler basamağı burası bakın. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Bu sayının alabileceği en küçük değerin, en küçük değer diyorsa 1'den başlıyorum. Sonra 0 atıyorum. Sonra 2, sonra 3, sonra 4, sonra 5 olmaz. Neden? Çift diyor. Bunun için 6'yı yazıyorum.
Onlar basamağındaki rakam kaçtır? Onlar basamağındaki rakamımız 4 olmuş olur. Evet, sorularımız da buna benzer mantıkta karşımıza gelecek arkadaşlar. Evet, buradaki dersimizin sonuna geldik. Diğer dersimizde 4 işleme geçiş yapacağız. Diğer derste görüşmek ümidiyle arkadaşlar. Dersimizi arkadaşlarınıza da önerin. Onlar da derslerden faydalanmış olsunlar. Hepinize başarılar dilerim.